Kanalımıza hoş geldiniz. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde sekizinci sınıflarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Nisan ayı örnek soru çözümleriyle karşınızdayım bugün. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı daha yeni yayınladığı örnek soruları. beş tane sorumuz olacak. Ee, bunları böyle sırayla çözeceğiz. Yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Ee, sorularımıza şöyle bir geçelim. Şimdi birinci sorumuz. Hemen bakıyorum. Önce soru kökünü okuyorum. Muhammed Ali Raşvan'ın rakibi karşısındaki bu tutumu İslam'ın korunmasını istediği temel ilkelerden hangisini kapsamında değerlendirilir? Şimdi parçamızı okuyalım. Muhammed Ali Raşvan bin dokuz yüz elli altı Kahire doğumlu judocudur. Biliyorsunuz Uzak Doğu sporudur judo. bin dokuz yüz seksen dörtte A B D Los Angeles yaz olimpiyatlarında ülkesini temsil etti. Judo final müsabakasında minderde rakibi Japon Yasuhiro Yamashita ile karşılaştı. Yamashita müsabakalar sırasında sağ ayağının kasları yırtıldığı için final karşılaşmasına yaralı olarak çıkmak zorunda kaldı. Yamashita sol ayağıyla yürüyor ve sağ ayağını adeta peşinden sürüklüyordu. Müsabaka sırasında Muhammed Ali'nin antrenörü kenardan sürekli bağırıyordu. Sağ bacağına oyna, sağ bacağına vur. Muhammed Ali'nin rakibinin sağ ayağına bir defa vurması yetecekti. Fakat o bunu yapmadı. Yenildi ve gümüş madalya ile yetindi. Müsabakadan sonra etrafını saran bütün gazetecilerin sorusu aynıydı. Niçin yapmadın? Niçin sağ ayağına vurmadın? O şöyle cevap verdi. Ben bir Müslümanım. Benim dinim insana zarar vermeyi yasaklıyor. Eğer onun yaralı bacağına vursaydım engelli de kalabilirdi. Bir madalya için bunu ona yapamazdım. Muhammed'in bu tavrı ayakta alkışlandı ve Uluslararası Fair Play Komitesi tarafından bin dokuz yüz seksen dört Fair Play ödülüne layık görüldü. O daha, so- daha sonra gittiği Japonya'da da bütün ülkenin onur konuğu olarak bir kral gibi karşılandı. Sorumuza döndüm. Muhammed Ali Raşvan'ın rakibi karşısındaki bu tutumu İslam'ın korunmasını istediği temel ilkelerden hangisinin kapsamında değerlendirilir? Arkadaşlar öncelikle İslam'ın korunmasını istediği temel ilkeler var. Bunlar işte aklın korunması, canın korunması, neslin korunması, malın korunması ve dinin korunması şeklinde beş tane arkadaşlar. Şimdi parçada e, Muhammed Ali Raşvan yaralı rakibinin yaralı bölgesine müdahale etmeyerek e, yenilmeyi bile göze alıyor ve yeniliyor müsabaka sonunda. Ama amacı bir insana zarar vermemek. Burada Aklın korunmasıyla bir bağlantı kuramıyoruz. Canın korunması, evet, rakibinin yaralı ayağına darbe vurmuyor. Yani onun canını yakmıyor ve onun canını koruyor. Neslin korunmasıyla alakalı herhangi bir durum parçada yok arkadaşlar. Malın korunmasıyla alakalı da herhangi bir durum yok. E, cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıktı. Şimdi e, şu konuda bir uyarı yapmak istiyorum. Şimdi din kültürüyle alakalı e, örnek sorumuz gördüğünüz gibi çok uzun arkadaşlar. Ama cevabı bulmak aslında çok basit. Yani soruların böyle e, uzun olması, böyle kalabalık gözükmesi e, sakın bizi korkutmasın arkadaşlar. Genellikle bu tarz soruların cevapları e, daha kolay bulunuyor e, diye ben size bu konuda e, bir uyarı yapmak istiyorum. İkinci sorumuza geçiyoruz. Hemen bakıyorum soru kökümde. İlim, irade, kudret sıfatlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir diyor. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Aşağıda Allah'ın bazı sıfatları verilmiştir. İlim, Allah'ın her şeyi bilmesi demekmiş. Hemen çizdim. Kudret, Allah'ın her şeye gücünün yetmesi. Çizdik. İrade, Allah'ın istediğini istediği gibi dilemesi ve seçmesi. Burada arkadaşlar bir ön bilgilendirme yapılmış bize. Öncelikle bu tanımlamalar bizim için önemli. Bunların altını çizdik. Buna göre o karanlığı yarıp sabahı çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsü kıldı. Bütün bunlar mutlak güç sahibinin hakkıyla bilenin takdiridir. En'am suresi doksan altıncı ayet arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Ayeti Allah'ın ilim, irade, kudret sıfatlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Öncelikle arkadaşlar ilim sıfatından bir bakalım. Hemen bakıyorum. İlim sıfatı tanımı zaten yukarıdaydı. Allah'ın her şeyi bilmesi diyor. Hemen parçama bakıyorum arkadaşlar. Yani ayete bakıyorum. Hakkıyla bilenin diyor. Şuradaki bileni bulduğum anda arkadaşlar ilimle ilişkilendirme yapabilirim. Yani herhangi bir sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar bir kesinlikle e, ilim kesinlikle buradaki ayetle ilişkili olduğu için zaten birin olmadığı şıklar otomatikman elendi. C şıkkı gitti arkadaşlar. Bakıyorum. İrade. Şimdi irade neydi? Allah'ın istediğini istediği gibi dilemesi ve seçmesiydi. Burada ne diyor arkadaşlar? Karanlığı yarıp sabahı çıkaran diyor. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsü kıldı diyor arkadaşlar. Bunu buradaki cümleleri direkt ira, e, direkt arkadaşlar iradeyle ne yapabilirim? İradeyle direkt ilişkilendirebilirim. Çünkü Allah burada ne yapıyor arkadaşlar? İstediği gibi e, istediği gibi güneşi de ayı da hesap ölçüsü olarak kılıyor. Geceyi dinlenme zamanı kılıyor arkadaşlar. O zaman ikinin olmadığı şıklarda Elensin. Cevabımız ya Bursa ya da Denizli. Hemen üçe bakıyorum. Kudret. Kudretin tanımı neydi? Allah'ın her şeye gücünün yetmesiydi. Arkadaşlar mutlak güç sahibi ifadesi. Kudreti bize verir mi? Verir. Takdir ifadesi arkadaşlar, takdir etmek de Allah'ın kudretiyle alakalıdır. Yani Allah'ın gücüyle alakalıdır. O yüzden kudret ifadesi de ilişkilendirilebilir ayetimizle. O yüzden Balıkesir'de elendi. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Üçüncü sorumuz. Soru köküne bakıyorum. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapılmıştır diyor. Hemen hadis-i şerife bakalım. Kim bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse, Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan, yani zorda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa, Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse, Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Kul kardeşine yardım ettiği sürece Allah da onun yardımcısı olur. Arkadaşlar şimdi burada bakıyoruz. Hadiste hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? A şıkkı ibadet etmenin. Parçamızı okuduğumuzda arkadaşlar ibadet etmekle alakalı herhangi bir şey geçiyor mu? Geçmiyor. İbadet etmek elbette önemlidir ama biz bu tarz sorularda parçamıza göre hareket etmemiz gerekiyor. Yani parçaya, soruya dar bir bakış açısıyla bakmamız gerekiyor. İbadet etmek benim parçamda olmadığı için A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Dünya ve ahiret ilişkisinin demiş. Dünya ve ahiretle alakalı herhangi bir bilgilendirme, herhangi bir istek arkadaşlar burada bulunmuyor. Yani dünya ile ahiretin ilişkisinin kurulabileceği herhangi bir bilgi verilmemiş bize. B şıkkını da eledim arkadaşlar. C şıkkı yardımlaşma ve dayanışma demiş. Bakıyorum. Şimdi burada ne diyor? Kul kardeşine yardım ettiği sürece. Şurada bir yardım kelimesi geçmiş arkadaşlar. Şimdi e, burada bir kimsenin işini kolaylaştırmaktan bahsediyor. Bu da bir nevi yardımdır arkadaşlar. Sıkıntılarından birini gidermek, yardımlaşma ve dayanışmaya örnektir. Parçamız arkadaşlar yardımlaşma ve dayanışma üzerine gidiyor. Yine bir soru işareti koyuyorum. Bütün şıklara bakmam gerekiyor. D şıkkı birey ve toplum arasındaki iletişim. Arkadaşlar birey ile toplum arasındaki iletişimle ilgili herhangi bir bilgilendirme hadisi şerifte yapılmamış bize. Cevabımız ne çıktı? C şıkkı yardımlaşma ve dayanışma. Dördüncü sorumuza geçtik. Soru köküme bakıyorum. Metindeki altı çizili bölüm evrendeki toplumsal, biyolojik, fiziksel yasalardan hangilerine örnek oluşturur? Hemen sorumuza bakalım.
Üflemeli çalgılarımızdan biri olan ney, kargı kamışından yapılır. Ülkemizin sadece belli bölgelerinde yetişen bu kamışlardan ney olmaya uygun olanlar seçilerek kesilir ve kurumaya bırakılır. Kamışların düz olması önemlidir. Bundan dolayı eğriliği bulunan kamışlar doğru kamışlara bağlanarak işleme tabi tutulur ve sonunda onların da düzeldiği görülür. İnsanlar da böyledir. İyilerle, doğrularla vakit geçirdikçe eğrilikleri, hataları düzeltir. Şimdi şurada arkadaşlar altını çizmişler. Biz de yine bir altını çizelim. Altı, altı çizili bölüme odaklanmamız gerekiyor ama yine de öncülümüze baktık. Şimdi toplumsal, biyolojik, fiziksel bildiğiniz üzere üç çeşit yasa vardı evrende. Hem bir tekrar yapmış oluyoruz bu soru nazarında. Arkadaşlar fiziksel yasa deyince aklımıza şu gelecek. Evrendeki işleyiş. Yani e, deney ve gözleme dayanan, e, bilimle ispatlanmış her türlü yasa arkadaşlar fiziksel yasa çerçevesindedir. Örnek vermek gerekirse yer çekimi kanunu, işte suyun kaldırma kuvveti, maddelerin çekim gücü gibi örneklerimizi arttırabiliriz arkadaşlar. Deneye ve gözleme tabi olan her türlü örnek fiziksel yasa içerisine girer. Yukarıda böyle bir durumdan bahsedilmiş mi? Herhangi bir böyle bir durumdan bahsetme olayı var mı arkadaşlar? Herhangi bir fiziksel yasayla alakalı bir emare ben göremedim. O yüzden fiziksel yasanın olduğu şıkları ben elemek istiyorum. Çünkü buna örnek oluşturmaz. Arkadaşlar üçün olduğu şıkları biz bir eleyelim. Şöyle şıklarımızı bir azaltalım. Bir rahatlayalım yani. Şimdi biyolojik yasaya bakıyorum. Bu arada tersten gittim. E, mazur görün. E, biyolojik yasa. Arkadaşlar biyolojik yasa deyince aklımıza şu gelecek. Biyolojik yasa canlıların doğması, büyümesi, üremesi, gelişmesi, ölmesi gibi e, her türlü olayla ilgilenir. Burada canlıların işte bu saydığım sebepleriyle alakalı, yani saydığım özellikleriyle alakalı doğması, büyümesi, gelişmesi, işte çoğalması gibi herhangi bir bilgilendirme yapılmış mı? Herhangi bir bilgilendirme ben göremedim. O yüzden arkadaşlar biyolojik yasanın olduğu şıklarımızı da eliyoruz. B şıkkı da gitti. E, cevap zaten A şıkkı olarak kaldı. Yine bir açıklamasını ben yapmak istiyorum. Hemen bir bakalım. A şıkkı toplumsal yasaydı arkadaşlar. Toplumsal yasanın tanımı şudur. Toplumsal yasa insanların kendi aralarındaki hukukları, kendi aralarındaki adetleri, gelenekleri, görenekleri, kendi aralarındaki ilişkileri arkadaşlar veyahut da insan ilişkilerini düzenleyen hukuk kuralları toplumsal yasa çerçevesine girmektedir. Örnek veriyorum, trafik kuralları toplumsal yasaya örnek verilebilir. Çünkü bizim hayatımızda bir takım düzenlemeler yapıyor. Burada da insanların e, iyilerle, insanlardaki insanlar arasındaki iyilerin, doğruların, e, hatalı olan insanlarla vakit geçirmesinde hatalarının düzeltileceğinden bahsettiği için, hatalı kişilerin hatalarının düzeltileceğinden bahsettiği için bu insan ilişkilerini direkt bize vermektedir zaten. O yüzden cevabımız arkadaşlar toplumsal yasadır. Bu tarz sorularda e, öncelikle tabii ki yasalarımızın e, belirli özelliklerini bilmemiz soruyu çözmemizi kolaylaştıracaktır. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olalım. Beşinci sorumuzla noktalayacağız bugünkü soru çözümümüzü. İnşallah verimli geçiyordur arkadaşlar. Hemen soru kökümü okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde vurgulanmak istenen düşünceye ters düşer? Şöyle bir yukarıya bakalım hemen sorumuza. İslam dininde yardımlaşma, insanların maddi ve manevi hayatını kapsayacak şekilde en geniş sınırları ile ele alınmıştır. Ayrıca yardım edilen insanların incitilmemesi ve onurunun korunması da çok önemsenmiştir. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe asla iyiliğe eremezsiniz. Ali İmran Suresi doksan ikinci ayet. Arkadaşlar infak etmek demek karşılıksız vermek demek arkadaşlar. Yani burada sevdiğimiz şeyleri karşılıksız ihtiyaç sahiplerine vermemiz, malımız veya paramız. Hemen ikinci ayetimize bakalım. Sadakaları açıktan verirseniz ne güzel. Fakat onları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına da kefaret olur diyor arkadaşlar. Şimdi burada aşağıdakilerden hangisi bu metinde vurgulanmak istenen düşünceye ters düşer demiş. Tek tek şıklarımıza bir bakalım. Hangisi ters düşecek? A şıkkı verilen malın iyi olmasına dikkat edilmesi. Arkadaşlar verilen malın iyi olması tabii ki önemlidir. Hani kendi yediğimizi başkasına yedirmemiz gerekiyor. Kendi giydiğimizi başkasına giydirebilmemiz gerekiyor. Kısacası kendimize layık olarak gördüğümüz her şeyi Müslüman kardeşimiz, Müslüman kardeşimize de layık olarak görmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar verilen malın iyi olmasına dikkat edilmesi metinde vurgulanmak istenen düşünceye arkadaşlar ters düşmez. O yüzden A şıkkı elendi. B şıkkı yardım yapılırken Allah rızasının hedeflenmesi. Arkadaşlar tabii ki yapılan her yardımın Allah'ın rızası için yapılması önemlidir. Bu konuda e, İslam dinindeki yardımlaşma ve dayanışma örnekleri de tabii ki Allah rızası için yapıldığı zaman e, bir anlam ifade eder. Bu da arkadaşlar metinde vurgulanmak istenen düşünceye ters düşmüyor. O yüzden eleniyor. Çünkü bizden neyi istedi? Ters düşeri istedi. C şıkkı Yardım yapılan kimselerin sosyal medyada paylaşılması. Arkadaşlar evet, sanırım istediğimiz e, şıkkı bulduk. Çünkü ne diyor? Yardım yapılan kimselerin sosyal medyada paylaşılması diyor arkadaşlar. Burada gizlilik e, ne oluyor? Ortadan kalkıyor. Şimdi hemen şuradaki ayette ne diyordu? Fakat onları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Yani Allahu Teala yardımların gizleyerek yapılmasını bizden ne yapmış? Talep etmiş. Üst taraftaki cümlemizde de ayrıca yardım edilen insanların incitilmemesi ve onurunun korunması da çok önemsenmiştir diyor arkadaşlar. Yani biz insanları sosyal medyada ifşa ettiğimiz zaman biz bu kişilere yardım ettik gibilerden o insanların onurları korunmamış oluyor arkadaşlar. İnsanlar incitilmiş oluyorlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak ama yine de bir soru işareti bırakıp D'ye bakıyorum. İhtiyaç sahiplerinin belirlenmesi için araştırma yapılması. Tabii ki arkadaşlar ihtiyaç sahiplerinin belirlenmesi çok önemlidir. Çünkü yardımın ihtiyaç sahibine gitmesi kesinlikle önemlidir. Yani ihtiyaç sahibi olmayan bir kişiye yaptığımız yardım boş bir yardımdır. Amacına ulaşmamış bir yardımdır. O yüzden arkadaşlar burası da ters düşmemektedir. Cevabımız kesinlikle ne oluyor? C şıkkı oluyor. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Nisan ayı örnek sorularını bu şekilde çözmüş olduk. Yani sizlerin de gördüğü gibi sorularımız zor değil arkadaşlar. Yeter ki dikkatli yaklaşalım. Cümleleri, paragrafları anlayalım. Din kültürü dersine bu şekilde yaklaşırsak ben sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Sağ alt taraftan kanalımıza hala abone olmadıysanız olabilirsiniz. Sizleri kanalımıza bekliyoruz. Yorumlarda arkadaşlar e, sorular sorabilirsiniz bizlere. E, veyahut da videomuzla alakalı olumsuz bir durum fark ettiyseniz anlatım tarzımızla alakalı bizlere bildirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.